Selçuklu Belediyesi fiziki belediyecilik çalışmalarıyla ilçeye değer katmaya devam ediyor. Asfalt sezonu açılışından bu yana planlanan program içerisindeki yerler hızla tamamlanıyor. Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Kosova Mahallesi Coşandere Caddesi ile Hoca Cihan Mahallesi Tekke Caddesi ikinci kısımda sıcak asfalt, parke, bordür çalışması yaptı. Selçuklu'da yaşam kalitesinin her geçen gün artırılması için fiziki belediyecilik çalışmalarına büyük önem verdiklerini belirten Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, Selçuklu'ya daha iyi hizmet için özverili bir şekilde çalışan ekiplerimiz, ana arterler başta olmak üzere şehrin dört bir yanındaki cadde ve sokaklarda bulunan yollarda yenilemeyle asfalt kaplama çalışmalarına tüm hızıyla devam ediyor. Şehircilik açısından Türkiye'nin en önemli metropol ilçeleri arasında yer alan Selçuklu'da yürütülen altyapı ve asfalt çalışmaları ilçemizin yaşam kalitesini hızla artırıyor. İlçe merkezimizde ve civar mahallelerimizde sürdürülen çalışmalarda 34 ekibimiz görev yapıyor. Fiziki belediyecilikte iddialıyız. Her çalışmamız Selçuklu'da yaşayan hemşehrilerimize her anlamda konforlu bir yaşam sağlamak için, dedi.